Merhaba, biz iki yetimiz. Anımızı anlatalım da dinleyin istedik. Biz çok küçükmüşüz. İlk başta cicim aylarından ibaretmiş hayatımız. Bir tarafta anam, bir tarafta babam vurmuş hayatın sinesini. Çok küçükmüşüz biz. İlk kelimemiz baba olmuş. Biz büyüyünce onlara yük olmuşuz. Biz yetimmişiz. Bize bakmayın. Bizi sokağa bırakmışlar. Biz öksüz müyüz? Bizim anamız babamız yok mu? Biz niye acı çekiyoruz? Bize cennet bu kadar yakınken annemiz niye gider? Niye bırakır bizi? Biz öksüz müyüz anne? Bir çocuk bunu der mi hiç? Keşke, keşke annemin ölüm haberi gelse. Cenneti ben olurdum yine de. En azından mezarı var derdim. Der mi bir çocuk anne bunu? Mezarına gider, kokunu özlüyorum derdim. Anlatırdım bütün acılarımı sana. Mutluluğumu anlatırdım. Ve bendeki sevgini anlatırdım en önemlisi. Hiç durmadan konuşurdum. Babamı anlatırdım sürekli sana. Senle gurur duyardım kısacasına. Ama şimdi utanıyorum senden anne. Çünkü sen yaşıyorsun ve evlat kıymeti bilmiyorsun anne. Söylesene, söylesene. Senin cennet nasıl ayaklarının altında? Bu mu annelik? Bu mu? Eğer buysa annelik, şu hayatta en son isteyeceğim şey anne olmaktır. Sana artık iyi bir haberim var. Uzatmayacağım bu saatten sonra. Dinlemiyorsun beni, duymuyorsun zaten. Yine yastığıma sarılıyorum. Sanki yalnızlıkta kokum varmış gibi içime çekiyorum. Ve bir çocuğun en masumca anını yaşamak için uyuyorum. Annem, sensizliğe bir daha uyuyorum ve senden gidiyorum artık. Şimdi bana kızma. Bu kadar haykırışlarımın sebebi seni ne kadar özlediğimi bil diye. Bana kırılma. Çünkü ne olursa olsun bendeki sevgin asla hiçbir şeye değişmem. Hele bir de öfkeni hiç bilmezken bana öfkelenmeni istemem. İstemem anne. Şimdi sana sadece hoşça kal diyorum ve seni ne kadar çok sevdiğimi söylüyorum. Belinay Zorlu'nun kaleminden çıkma, seslendiren Sinem Tarım.